Şimdi arkadaşlar burada kanaldan geldik, teknelerden indik. Şimdi böyle elektrikli arabalar var bizi bekleyen. Buna bindik. Buradan artık devam tekneyle değil. Böyle elektrikli arabalarla bizi bir yerden bir yere götürecekler. Yoldayız. Gidiyoruz. Didi, tekne gezisini beğendin mi?
Ha, harikaydı. Çok güzel geldi vallahi.
Ha?
Çok iyiydi.
Değiyor.
Aa, değiyor.
Gayet değiyor.
Şansımıza yağmur yağmıyor. O günkü yağmurda hiç tadı çıkmazdı buranın.
Aynen. Ama millet akın akın gitti. Yağmurlukları giyip gitti yani. Ne gördüler bilmiyorum artık. <laughs> Ama şansımız var bizim. Böyle. Ama burada şimdi arabada biraz daha fazla esiyor çünkü. Şeyin de rüzgarı var. Şimdi geldik zaten burası. Burada ufak bir tapınak var. Gezeceğiz.
Boş ver, adam iyiydi ya.
İyi iyi. Valla.
Ailesine yarasın.
Evet, aynen. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle güzel bir yere geldik. Giriş kapısı. Böyle atlar matlar. Eski eski Çin eserlerinden böyle andırılmış. Bakalım. Girelim, içeride ne var görelim. Böyle sağda solda böyle süs havuzu var. Yine her seferinde ejderhalar böyle merdiven başında. Şimdi buranın ismi neymiş? Bakalım. Proje. Tam anlayamadım arkadaşlar. Bu tarafta da bir süs havuzu var.
Böyle bir tapınak var. Eski Çin stilinde çatılar. Bayağı güzel. Yani işi öyle kolaya şey yapmıyorlar yani. Zor işlemeler. Şekiller. Davullar. Burası ayin için hazırlanmış. Bu tarafta da bir şey var gene. Bunlar böyle kuleler. Yukarıda tambur asılı. Merdivenle yukarı çıkıyorlar. Böyle davulcular. Bizim davulcu arkadaşa buradan selamlar. Bir taraf çant kulesi, bir taraf davul kulesi. Şurada arkada da anıtlar var. Herhalde bunlar mezarlar. Evet. Bunlar çeşitli mezarlar veyahut anıtlar. Hepsinin isimleri, şeyleri yazılıyor. Ama neyin anıtı olduğunu arkadaşlar hiçbir haberim yok. Burası bir anıt. Arka tarafta birçok isim yazılı. Bilmiyorum, Vietnam Savaşı'ndan olabilirler.
Bakın arkadaşlar, bu durian ağaçları böyle. Bakın bir filizden, ağaçın gövdesine çıkan bir filizden böyle onlarca durian çıkıyor böyle. Bakın böyle. Boydan boya. Keşke bir tane bizim bahçede de olsa böyle. Olsa da yesek. Güzel bir tadı var. Şimdi bakalım şöyle içeriye doğru. Aa, adam burada şey çalıyormuş. Kaval çalıyormuş. Ben hoparlörden geliyor sandım. Burada oturuyor. Bizim dayı keman çalıyormuş. Tamburlar ve büyük tavus kuşları. Bravo.
Madame Monsieur là Bô Đà Kình, Bô Đà Kình, Bô Đà Kình, Bô Đà Kình Mongolian, Alatet Việt Nam Trần Kình, Alatet Mongolian. Monsieur Mang Ye, Monsieur Thang Hoa Y Chỉ. Madame Monsieur, Mone Mie, Mie Theo Mộ Bô Đà.
Yes.
We from Vietnam. We from Vietnam.
Arkadaşlar işte burada Vietnam'daki tapınakların görünüşleri genel olarak böyle. Bir Çin Budizmine ayrılmış. Genel olarak burada dediğimiz gibi ateist çok olduğu için yani fazla dine inanan yok, yarısı halkın yarısından fazlası. Gerisi de böyle Çin Budizm'de daha fazla ağırlıklı. Didi gene hemen alışveriş yapmış buralarda. Neler aldın sen? Ne o? Ne o?
Yani fotoğraf aldım.
Ha, hediyelik eşya mı aldın? Ha, oldu. Güzel. Zaten burada alışveriş yapmadan yapamayacak dedi. Bunu biliyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi keman çalıyor bizim usta. O bizim bekçiler de buraya yayılmış. Siz neyi bekliyorsunuz burada? Ha? Neyi bekliyorsunuz? Söyle bana. Söyle bana, sen neyi bekliyorsun? Ha? Oo, dişlerini gösteriyorsun sen. Kızgın mısın benimle? Yok ya. Bak bak. Dur, oradan geçiş yok. <laughs> Ben de aynı şeyi düşündüm.
Şunun tatlılığına bak.
Ha. Arkadaşlar şimdi bizim elektrikli arabayla yolculuğumuz devam ediyor. Buradan sonra yolumuza böyle devam ediyoruz. Orada ufak bir Çin tapınağını gördük. Şimdi pirinç tarlalarının içinden yolumuza devam. Burada gezi kayıklarının geçtiği kanalın üzerinden geçiyoruz.
Bueno, los idiomas que se hablan más rápido. El español era Segundo, bueno, en español, que se habla muy rápido. Sí. Lo que decía que el español es un idioma que la gente habla muy rápido, que aunque nosotros están hablando lento, no lo entendía. O sea, que no entendía que estaban hablando.
Her taraf pirinç tarlası.
Bueno, pero se usa como muchísimo, porque por ejemplo en inglés no usas tanto, ¿sabes? Es como verbo y sujeto, ¿sabes? Pero como mucho más conciso. Es un fallo que tenemos mucho, cuando intentamos hablar en inglés, a mí me pasa como traducir literalmente del español cada palabra, y a veces es mucho más simple, ¿sabes?
Şimdi köyün sokaklarındayız. Şimdi buranın merkezi de böyle. Dün akşam biraz gezmiştik. Yani bir de gündüz gözüyle böyle. Bütün etrafta restoranlar, barlar, masaj salonları, turizm ofisleri. Maison de Jade.
Te debe gustar mucho, ¿no? La pizza, ¿no?
Şimdi bir durağımız daha olacak. Orayı da göreceğiz. Sonradan limana geri döneceğiz.